Evet, evet Dino, okumaya başlıyoruz şimdi.
Nine. Nine. Kek.
Üsttekinden başlıyoruz Dino'cum.
He. Tamam.
Başlığını okuyalım.
Tamam, başlıyorum.
Başla.
Kek.
Burada ne yazıyor Dino?
Ne. Ne. Ne ne.
Na.
Nane.
Nalan.
Naren.
Dino. Hadi Dino.
Tamam.
Oku Dino.
Okuyorum. Tamam. Naran. Kek. Neli.
Evet. Dino hadi.
Nine. Kek. Naleli. Naran. Kek. He. Ne ekli. Nine. Keke. Nane ekli.
Evet Dino.
Nine.
Nine değil. Dino.
Ne.
Dino ne burası?
Tamam.
Na.
Non. Naran.
Evet.
Keke.
Kek. İn. Kek in.
Kekin. Nane. Ek.
Nane.
Ne.
Li.
Le. Li.
Naneli. Dino hadi hızlı olalım.
Tamam oluyorum.
Oku burayı. Şurayı oku. Burayı.
Tamam. Naran.
Nalan burası. Burayı okuyoruz biz.
Nine.
Evet.
Kek. Nane.
Evet sesli. Nane.
Li.
Evet Dino. Bu sayfayı da bitirdin.